Yiğit.
Ben istemeden...
Anneme ne yaptın dedim, cevap ver.
Tamam. Tamam dedim.
Annem nerede?
Yiğit. Yiğit. Yiğit sakin.
Annem nerede mi?
Sakin ol oğlum.
Burada değil.
Yağmur Hanım, kamera kayıtlarına göre en son bu evden siz çıkmışsınız. Bundan sonraki kayıtlar yok. Handan Hanım'la burada mı tartıştınız? Sesli Yağmur Hanım.
Evet.
Tam olarak neler yaşandı?
Tartıştık. Sonra tartıştık biz. Nerede şimdi o?
Biz de bunu merak ediyoruz. Yerdeki kimin kanı?
Cevap versene.
Tamam.
Handan Hanım'ın.
Tartışma sırasında başına bir şeyle mi vurdunuz?
Hayır, hayır öyle bir şey olmadı. Ben asla ona zarar vermek istemedim, yemin ederim.
Peki ya neyle yaraladınız?
Ben ona vurmadım. Gerçekten biz tartıştık sadece.
Yağmur Hanım, Handan Hanım nerede? Başka bir yere mi taşıdınız?
Ne? O buradaydı, biz burada tartıştık.
Abi tam zamanında geldin. Handan'ı öldürmekle suçluyorlar ya.
O beni çekiştirdi, sonra ben kendimi korumak istedim sadece.
Durum ciddi.
Tek başınıza taşımış olamazsınız. Birisi size yardım mı etti?
Hayır, hayır diyorum. Gerçekten yemin ediyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben ona zarar vermek istemedim.
Memur Bey merhaba. Ben Beykoz Emniyet'ten İbrahim.
Murat ben de buyurun.
Yağmur Hanım'ın avukatı da burada. İsterseniz sorguya emniyete devam edelim.
Pekala.
Arıyor. Handan. Neredesin?
Bu kadına çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hangisi? Handan Karakuş mu?
Evet, Handan Karakuş. Okların kendine döndüğünü anlarsa bilmiyorum.
O gardını almadan harekete geçmeliyiz yani.
Evet. Bu kadın benim gözümde baş şüpheli şu anda.
Peki polis bu konu hakkında ne düşünüyor?
Savcılığın bu konuyla alakalı ne düşündüğünü henüz bilmiyoruz. Ama bildiğim tek şey var. Bu kadın bir an önce sorguya alınmalı.
Haklısınız.
Bu iş için İbrahim Başkomiserle görüşeceğim. Özellikle bu davada emniyetle aramızı sıcak tutmamız gerekiyor. Çok katman var.
Doğru. Bu süreci iyi yönetmeliyiz ki bu sizin en iyi bildiğiniz iş.
Hadi Haluk, işinin başına dön.
Sizi korkuttuğum için özür dilerim.
Ne özrü Handan, sen ne yapabilirdin ki? Hayattasın çok şükür.
Kafayı yiyecektim ya.
Tamam artık. Bak, iyiyim ben.
Nasıl oldu?
Bir an gözlerimi açtım, yerdeyim. Sonra kalkabildiğimi fark edince hemen bir taksiye atladım. Hastane falan derken ancak arayabildim sizi.
Anne sana bir şey olsaydı o kızı kendi ellerimle öldürürdüm.
Şşş. Sakın söyleme öyle şeyler. Bak, iyiyim ben.
Handan, gerçekten ne oldu? O kızın ne işi vardı evde?
Sana neden saldırdı? Ya tekrar yaparsa?
Sen korkma oğlum. Artık hiçbir şey yapamaz bana, merak etme. Her şeyi daha sonra anlatacağım size.
Geçmiş olsun.
Senin ne işin var burada?
Handan Hanım'la konuşmak için geldim.
Bana bak. Git buradan, canını yakmayayım.
İnanın çok vaktinizi almayacağım. Kusura bakmayın tekrar.
Bak yeterince canımız sıkıldı bu gece. Lütfen rica ediyorum. Karımı rahat bırakın artık.
Bırakın kalsın.
Anne sen tanımıyorsun onu. Bu o kızın arkadaşı.
Onu anladım Yiğit. Hadi siz bizi yalnız bırakın. Hadi.
Ben avukatı olarak buradayım.
Handan. Peki. Hadi Yiğit gel, biz kafeteryaya geçelim.
Buyur geç.
Yağmur. Ah kızım ne yaptın sen?
Anne. Anne ben hiçbir şey yapmadım.
Biz o lanet kadını hayatımızdan çıkarana kadar neler çektik. Sen de gittin, arı kovanına parmak soktun.
Anne o kadının seni öldürmeye çalıştığını sen söyledin bana. Hasta olduğunu da. Üstelik babamın katili o kadının şoförü.
Bak kızım, bütün bunlar tesadüf olabilir. Adam gelip babanın şirketinden ev almış. Sonra baban iflas edince de o da her şeyini kaybetmiş. Bütün bunlar tesadüften başka bir şey olamaz.
Anne o kadın babamı öldürmüş olabilir. Sen istediğin kadar tesadüf de.
Geçmiş olsun.
Bu faslı çabuk geçsek, neden geldiğimi tahmin edebiliyorum. Bir an önce konuya gir bence.
Peki Yağmur olanlardan bahsetti. Bir kaza yaşanmış.